Ramazan bayramının son gününün salıya denk geldiği bir yılda Ramazan bayramının Arife günü hangisi olur? A. Perşembe, B. Cuma, C. Cumartesi, D. Pazar.
Salı, pazartesi, çarşamba. Kurban mı 4 günde, Ramazan mı 4 günde? Evet, bu da şu anda <laughs> düşündüğüm bir şey. Kurban Bayramı 4, Ramazan günü 3 gün diye bir bilgi var şu anda kafamda. Salı, pazar. Ama risk etmek istemiyorum. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Ramazan Bayramı 4 gün mü 3 gün mü? Ve son günü salıya denk geliyor.
Ramazan günü 4 gün olur. Ramazan bayramı 4 gün olur. Son günü ilk günü hangisi derim?
Son gün salıysa Arife hangisi?
10 günü salı günü ise Arefe günü. 4 gün üzerinden hesabını yapar.
Tamam. Dördüncü salı, üçüncü pazartesi, ikinci pazar, birinci gün cumartesi ise Arife günü birden önceki gün olduğuna göre B cuma son kararım.
Biraz evvel dedin ki kurban 4, Ramazan 3 dedin.
Gerçekten mi?
Hani kurban biraz daha meşakkatli bir durum içeriyor ya.
Ben de onu düşündüm aslında ama
Kurban kesiliyor, kurban alınıyor, dağıtılıyor.
haklısınız.
Değil mi? Kendi söylediğini aslında buldun. Ama emin olamadın.
Emin olamadım. Yine de burada olmaktan çok mutluyum. Onu söylemek isterim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu çok güzel bir deneyim oldu. Çok memnun oldum size tanıştığımıza da.
Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.